Cevizin şekli beyne benzediği için halk arasında cevizin bebeğin beyin gelişimini iyi yönde etkilediği yönde bir inanış var. Cevizin %62'si yağdır ve bunun içerisindeki omega 3 ALA dediğimiz tiptendir. Pratikte bu ALA dediğimiz omega'nın karaciğerde asıl beyin ve gözün yapısına giren dha dediğimiz tipe dönme şansı %1'in altındadır. Yani hemen hemen hiç yoktur. Günlük bir gebenin dha ihtiyacı 200 mg civarındadır. Bunun için de bir gebenin 3,5 kilonun üzerinde ceviz yemesi lazım ki o %1 ile alanın DHA'ya dönüşebilmesi için. Dolayısıyla pratikte ceviz yemenin enerji haricinde bir faydası yoktur. Haftada bir kez deniz ürünü yemek 200 miligramlık DHA'yı bir gebeye sağlar.